Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir meydan okuma gelmiş. Onu deneyeceğiz. Arkadaşlar ben yirmi üç Kasım'da gelecek diye biliyordum ya. Şaşırdım. Ayrıca bunu ben şeyden duydum. Bakın. Herkes iki kat iksir, iki kat troll savaşlar, iki kat iksir diye bağıra bağıra yayınlamış. Yani ben de bir deneyim dedim. Dev balon destesiyle deneyeceğiz. Değil ya, dev balon değil. Tabii ki buraya ilk girdiğimde lav tazısı desteleri aşırı çok olacak. E çünkü lav tazısı iki kat iksirde yakıyor bildiğin ortayı. Abi iki kat iksir değil bu, üç kat iksir bildiğin. Harbi. Normalde iki yüz yılda dolması gereken iksir ne kadar az sürede doluyor. Aa, kötü oldu. Abi ikinci golem geliyor. Yok ya. Aa. Çok troll diye biliyorum da. Aa. Köpek o kuleye kilitlen, kilitlenmedi. Kuleye kilitlenmedi. Bir dakika. Ee, büyücünü at. Hadi büyücünü at. Abi büyücünü at da. Ben de şuraya bir roket atayım. Beyler çok çok iyi.
Abi kıvılcım destesiyle buraya, buraya, burayı yakacağım ben. Kıvılcım gibi yüksek iksirli kartları buralarda çok gördü. Abi mantığın ne senin? Bir, bir bunu atarım, bir de bunu atarım. Abi. Abi aldı ya. Kötü oldu. Neyse. Burayı kıvılcım destesiyle yakarım ben ya. Bir kıvılcım destesine deneyeceğim. Tabii ki yine turnuva kuralları ödedi ya. Bu iyi bir şey gerçi. En azından benim için iyi bir şey. What is your mantığı? Hadi ikisine de çakalım. Abi. Öldü. Abi mezarlığım yok. Mezarlık ya. Mezarlık. Abi sırf şuradaki iskeletleri alacak neredeyse ya. İskeleti. Abi kıvılcımı hiç kullanamadım ki ben. Ha sakin olayım ben ya bir. Bir böyle bir istediğim kadar iksir harcayabilirim. Yani. Ya tabii bu çok bu maçı kaybet Abi ya. Ben iki kat iksiri işte bu yüzden sinir oluyorum ya. Yüksek iksirli desteler oluyor. Düşük, düşük iksirli Ocağıma incir aciz gitti Supercell. Ocağıma incir aciz gitti. <coughs> İyi güzel yani. sekiz level'e göre böyleyse. Olur. Abi yani. dört level şey kullanılır mı abi ya? dört level. İnsanlar on level megada kavuğu kullanmıyor. Abi geliyor. Artık gelmiyor. Hmm. Abi bak golem desteleri çok kullanılacak dedim. Kullanılıyor mu? Evet. Çünkü golem desteleri iksir, iksir maliyeti yüzünden kullanılmıyordu. Ama ben, ben golem destesi kullanamam ya. Ben golem destesi kullanamıyorum. Abi hadi hemen maç bitsin ya. Çevirebileceğimi düşünüyorum yani. Hı. Girdi mi? Güzel.
Biliyorsun beş beşler görmez ama büyük ihtimalle bu son maçımız arkadaşlar. Abi yalnız. Ah. Hmm.
Hiçbir unutmayın.
Tamam babacığım.
İki, Bakın. Bismillahirrahmanirrahim.